Merhaba arkadaşlar. Robot süpürgeyi birinci yılımızda sonunda aldık. Bir yıldır, hatta 1,5 yıldır bu robot süpürgeyi almanın derdine düşmüştük. O zaman aldığımızda hatta bu Xiaomi'nin meşhur patlayan modeli var ya, onu falan almayı planlıyorduk. O çıktı, bu çıktı, şu çıktı. En son x20 Plus çıktı. Ön sipariş olarak çıktı. Biz de YouTube'a hemen girdik. Dedik ki illaki biri incelemiştir. Test videolarını izleyelim. Bir baktık ki kimse test etmemiş. Biz de dedik ki o zaman bir kutu açılışı yapalım. Madem sipariş verdik, madem geldi. Ön siparişi özel 20.000 liraya çıktı. X10 Plus şu an yanlış hatırlamıyorsam 25.000 liradan satışta. Yani bu da büyük bir ihtimalle 30-32 bin lira bantlarından satışa çıkacak. Şimdi ben özellikleri en baştan alayım. Şimdi mopu temizlemesi ve içindeki tozu boşaltmasını, bunları otomatikmen yapıyor. Eski serilerde sanırım manuel mi yapıyordu bilmiyorum artık. İçindeki fan üfleyicisi, fan blower yazıyor çünkü. 6000 PA gücünde. Yanlış hatırlamıyorsam X10 Plus'ta ya 5000 ya 4500 gücünde. Bu da güzel bir özellik. Yerdeki küçük nesnelere karşı içinde bir lazer var. Bu görünmeyen bir lazer. Onları tespit edip onları üzerinden geçmeye çalışmıyor. Sağından solundan geçiyor. Bunlar nedir? Bunun gibi şeyler. Bunu görünce üzerinden geçmiyor ya da buna çarpmıyor. Tespit ediyor. Haritalandırma da öyle bir nesne olmasa da onu o an lazerle tespit edip üzerinden geçmiyor. Bu özelliği çok güzel. Mop ıslanıyor ya. Bunu şeye gittiğinde, istasyonuna gittiğinde kendi kendine kurutuyor. İçinde ısıtıcı var. Onu kurutuyor. Bunu otomatikman yapıyor. Bu da güzel bir özellik. Farklı temizleme modları varmış. Bunları deneyeceğiz, bilmiyorum. Zaten yanında yıldız var. Muhtemelen bunun bir açıklaması var. Onu da bakacağız. Bu da güzel bir özellik. İlk Xiaomi'lerde yoktu, onu biliyorum. X10'da var mı yok mu bilmiyorum. Halıya çıktı. Halıya takılma problemleri yaşıyoruz ya eski robot süpürgelerde. Bunda mop yukarı kalkıyor. Mop petleri yukarı kalkıyor. Bu yüzden takılmıyor. Halının üzerine de rahatlıkla çıkıp inebiliyor. Başka bir özellik sanırsam yok. Tipi böyle. Bakalım nasılmış. Bir de şöyle bir sıkıntı oldu. Ön siparişi özel yanında hediye veriyor normalde Xiaomi. Mi Store'dan alınca. Zaten Mi Store'dan sipariş verilebiliyor şu an bir tek. Ama biz videoyu atana kadar Allah bilir ne olacak. Ama yanında 3 tane seçenek var. Hediye seçeneği. Biz birini seçtik. Sepetimde vardı. Ücretsiz bu arada. Hediye sonuçta. Bizi Rusça karşılayan bir guide, kılavuz çıktı. Burada da İngilizcesi var ama Rusça tarafı dönük. Direkt Rusçadan geliyor olabilir. Ne diyordum? Hediye. Siparişime baktığımda hediyeyi görmedim.
Umarım gelmiştir. Yani bir parçayı fazladan gönderiyorlar. Atıyorum mopunu, atıyorum bilmem nesini. Boş bir kutu çıktı. Üstten alabilirsin. Şöyle poşete sarılmış bebeğim su. İlk serilere çok benziyor. Birebir aynısı hatta. Tabii birebir aynısı. Belki tekerlekleri falan. Tabii tekerlekler bu kadar büyük değildi. Biraz daha küçük bir tekerleği vardı. Ben bunun yedeğini sipariş verdim. Ama büyük bir ihtimalle gelmedi. Onu da Xiaomi'ye ayrıca bildireceğiz, bakalım ne olacak. Önü böyle. Yani bildiğiniz, alıştığınız. Burada ön şeyi zaten darbelere karşı bumper'ı var. Tamponu var. Bu da istasyon. Xiaomi'nin paketlemelerini ben seviyorum. Bir de bir özellik daha geldi az önce aklıma. Kutuyu tam şunu açarken şunun büyüklüğünü görünce aklıma geldi. 75 gün torbasını boşaltmanıza gerek yok. 75 gün müthiş bir süre. Biz bundan önce TLC'nin ürününü almayı planlıyorduk. Mopları. O da 45 gündü. 45 güne wow çekiyordum. 75 güne double wow çekiyorum. Ama bayıldım buna. Çok kaliteli, çok güzel. Bir Apple havası da var. Fırçası. Bu toz toplama fırçası. Başka bir şey yoksa büyük bir ihtimal hediyemizi göndermediler. Bakıyorum. Başka bir şey yok. Kullanmadan önce çıkarın diyor. Şöyle çıkaralım. Sensörleri. Bu neymiş? Remove before use çıkardık. Hüsnü videomuzu baltalamaya devam ediyor. İşte burada kamerası var. Sensörü var vesaire vesaire. Malzeme güzel. Yani büyük bir ihtimalle X10'un biraz daha geliştirilmiş hali diye düşünüyorum. Moplarını takalım. Moplarını neden üzerinde göndermemişler? Enteresan.
Kirlenmesin diye.
Ha, olabilir. İki mop birbirine sürtüyor.
Öyle olması lazım, ikisi de dönsün diye.
Evet. Zincir mantığı. Emir komuta.
Şunu takmadın.
Onu da takalım.
Ondan iki tane olması lazım bu arada, öyle değil mi?
Hayır, bir tane. Ama yedeğini alabiliyorsun.
Bir tane mi?
Yani sana ya şunun yedeğini veriyor, ya bunun yedeğini veriyor, ya da şunun yedeğini.
Ha.
Şu turuncu şey var ya, fırçalı.
Hı hı.
Üçünden birini seçebiliyorsun. Bunu sana gönderiyor hediye olarak. Ama bizden gördüğünüz gibi her şeyin adeti bir. Şunları da göstereyim. Yani bu moplar anladığım kadarıyla yukarı kalkıyor. Halıya geldiği zaman ki takılmasın diye.
Şurada üstte jelatini var, onu çıkarmıyoruz değil mi?
Çıkarmayalım. Ben jelatin severim. Bir süre kalsın.
Tamam.
Bir şey değil. Evet, geriye sadece kurulumu kaldı. Kurulumu da çekeriz.
Şimdi güzel ayaklarım çıktı. Birkaç şeye baktım ne var diye. Şunu unuttuk. Burada iki tane şey var. Böyle.
Su haznesi mi o?
Bu su, buna su doldur diyor.
Tamam.
Bu siyah herhangi bir şey yazmamış. Herhalde kirli suyu buna atacak.
Çünkü o pis suyu aynen ona aktaracak.
Bir de şurası var. Burayı açıyorsun. Burada torbası var. Çok küçük bir torba.
Oraya.
Ben daha büyük.
Peki bu yedek var mı yedek?
Hayır yok.
Torbadan var mı? Onu mu sadece boşaltacağım?
Torbayı da yedek alabiliyorsun.
Peki o pislendiği zaman ne yapacağım? Onu boşaltacağım.
Boşaltıp geri takacaksın diye tahmin ediyorum.
Okey.
Biz de cahiliz. Cahilliğimize verin. Evet.
Şimdi ne diyor? Buna su doldurun diyor.
Şimdi önemli noktalar. Konumlandırdığın yer, biz normalde şuraya konumlandıracaktık. Buraya konumlandıracaktık. Ama diyor ki konumlandırdığın yer diyor 1.93, yani önü diyor 1.93 metre en az diyor açık olsun diyor. Açık olsun ki diyor rahat rahat önünü görsün diyor. Üstü diyor işte ne kadar 0.82 metre, yani 80 santim üstü açık kalsın diyor falan filan. Üstünden yana zaten sıkıntımız yok. Ama önünden yana sıkıntımız var. Ne gibi? Şimdi buraya koyacaktık. Planımız şuydu. O iptal. Burası 1,5 metre falandır. Bir de diyor ki düz bir zemine koy diyor. Bizde halı var. Onu da ne yapacağız bilmiyorum. Böyle bir deneriz belki. Duruma göre kaldırırız onu. Onun dışında şurayı kapatayım. Az önce çıktı gerçi de. Hızlı tarama, yani haritalandırma modu var. Şu şeyi okuttuğunuz zaman şunu programdan falan filan yapıyoruz. Şimdilik bu kadar. Bakalım devamında ne olacak. Evet arkadaşlar, max seviyesine kadar suyumuzu koyduk. Bunu yerine taktık. Burasını kapattık. Bunu yerine yerleştirdik. Işığı yandı. Şimdi geriye haritalandırma kısmı kaldı. Şimdi bende Mi Home yüklü. Mi Home'u tanıtırız. Konuştu, konuşuyormuş. Adını düşünmedik biz bunun.
Katya.
Hayır.
Ne koyalım?
Türkçe.
Şengül.
Salaksın.
Bir şeyler diyor.
Korkuyorsun değil mi? Şimdi kodu tarattım ben kendi kodumuzu. Cihaz sıfırlama dedi. Bakalım nasıl yapılıyormuş. Etkinleştir. Konuşuyor bu arada. Ses geliyor ama çok kısık bir ses ve Türkçe maalesef dil desteği görünmüyor. İngilizce konuşuyor. İngilizceden yana problemimiz yok çok şükür. Ama ve lakin çok sesli konuşmuyor. Mesela az önce Nil bağırdı. Bana bağırdı, evet. Numaramızı kapatalım. Tam duyamadım o sırada ne dediğini. Kaçırdım mesela. Cihazı şu an internete bağlıyoruz. Telefon aracılığıyla.
Şimdi biz bunu niye aldık? Aşağı çek. Şunun yüzünden. Şu gariban arkadaş var ya, şu suratına tükürdüğüm Hüsnü Bey. Onun yüzünden aldık. Niye aldık? Örnek gösterebilir miyim?
Evet.
Az önce var bir parça.
Her yerde var zaten.
Evi 2 gün önce bizzat kendim sildim. Ev 2 gün önce temizlendi. İşte tam da bu yüzden.
Evet, aynen öyle. Ve biz çok araştırdığımız için bu robot süpürge olayını X20 Plus'ın daha fazla kedi tüyü ve hayvan tüyüne karşı daha hassasiyetli olduğunu söylüyorlardı. Öyle değil mi? Sanki reklamında bile o şey çıkıyordu. Hani kedi köpek
Reklamında kedi var, evet.
köpek var sanki.
Ama zaten ilk bu robot süpürgeler hariç artık tüm markalar bu konuya dikkat ediyor. Çünkü özellikle robot süpürgeyi şeyler alıyor. Kedisi köpeği olan insanlar çok fazla alıyor. Home'u indirtip hem bunu hem bunu kurduracağım.
Hı hı.
Mesela ben bunu uzaktan telefonla açıp kapatabiliyorum. Modlarına girebiliyorum.
Onu da söyler misin bu hava temizleyicisi?
Hava temizleyicisi. Mesela açalım. Havanın size nemini, kalitesini gösteriyor. Mesela yaklaşık 18-19 saattir çalışmıyor. Kırmızı yanıyor. Otomatik modda şu an kendisi karar veriyor havanın nasıl temizleyeceğini. 112 iyi bir değer değil. 1'den 15'e kadar olan değerler çok iyi. Şimdi onu temizleyip düşürecek. Bir de şöyle bir durum var. Tam tuvalet kenarı olduğu için tuvaletin kokusundan ötürü değil. Havalandırmanın oluşturduğu havadan genelde ilk çalıştırmada bayağı kırmızı yanıyor. Yaklaşık 15 dakika sonra normal rengine dönüyor.
Ben mesela evde temizlik yaptığım zaman bu 500'ü 400'ü falan buluyor. Çünkü havaya toz falan kalktığı için havayı temizlemek durumunda kalıyor ve 400-500'e kadar çıkıyor.
Evet. Ama tabii o 100 yine iyi bir değer kırmızıya göre. O 500'e kadar falan çıkıyor normalde.
Hı hı.
Biz 500'ü gördük yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi kılavuzu açtım ben. Ne yapmamı gerektiğini söylüyor. Evinizi düzenleyin diyor. Yani yerde mesela şu fincanı, tabii böyle bir fincan olmasın zaten evde de. Bir şey olursa onu hafızasına atacağı için ileriki seviyelerde orayı sürekli atlayacak. Mesela şurada terlik var. Terliğini göster. Top var ileride. Onları görürse biz öyle bırakıp tarattırırsak orayı her zaman pas geçecek. Çünkü orada o nesneyi hep var zannedecek. Kapınızı açın diyor. Odaya sorunsuz şekilde girmesi için 2 santim kısa açabiliriz.
Ama şöyle bir şey var. Hüsnü'nün hep böyle oyuncakları yerde.
O hayır, şu anlık kaldıracağız onları. Sonra yerde olsa da problem yok.
Ha, tarattıktan sonra okey.
Evet. Kapı eşiği 2 santime kadar destekler diyor. Bizim zaten 1 santim 1,5 santim falandır.
Hı hı.
Standtan başlatma. Standta olduğunda emin olun. Temizlik robotunun şarj olduğunu belirten bir ses duyduğunuzda temizlik robotu standa düzgün şekilde falan fiş mekan. Hızlı harita oluşturma fiş mekan çok önemli değil bence. Güncelleştirmesi varmış. Yapalım. Sonra tekrar bakalım. Duydunuz mu?
Ben çok kısık bir şekilde duydum. Diyor ki 5 dakika boyunca beni kapatma. Şu an güncellemedeyim mi dedi, şarjdayım mı dedi, bir şey dedi. Yani müthiş kısık konuşuyor. Yanında bir de hava temizleyicisi vardır büyük bir ihtimalle.
Sesini açabilirsin bence onu.
Bir tık açacağız ama gece de bu sefer çalışırsa uyandırabilir. Bilmiyorum, bakacağız artık ona.
Gece çalıştırmayız.
Denemek lazım.
Şu an haritalandırması başladı.
Buradan da gösterebilirim.
Hayır Hüsnü.
Hüsnü de tabii onu merak ediyor. Onu haritalandıracak. Kısacası bir keşif durumundayız. Hüsnü gel buraya. Şu an korkuyorum ben.
Eyvah.
Eyvallah olsun.
Hayır Hüsnü, hayır.
Çok korktuğumuz şey başımıza geldi. Havlar mı diye düşünüyorduk. Havlıyor. Tamam, dur dur.
Bu arada halının üstüne çıkıp kendini yönetebiliyor. Hani halıya gelip düşme durumu falan asla ben yaşamadım. 2 günden beri deniyoruz. Videoyu açtık, işte kurduk. Bugün ikinci günü. Yani benim köpeğim inanılmaz derecede tüy döküyor. Ve gerçekten siyah halıda mesela şunun kenarları siyah. Onun yanlarında çok fazla belli oluyor. Mesela bugün sabahtan evi sildi, süpürdü ve gayet başarılı bence. Yani özellikle halıyı çok güzel bir şekilde temizliyor. Acaba yani düşüncem şu, hani suya koyduğumuzda içerisinde vileda yapma özelliği var. Hani yüzey temizleyici koyulabiliyor mu bir onu araştıracağım. Ama genel olarak gayet güzel yapıyor. Parkeyi de aynı zamanda taşı da halıyı da çok güzel bir şekilde alıyor. Yani ben oldukça beğendim. Bir salonu yapmamıştı. Şimdi salona girecek. Onun dışında temizlemesini ben çok çok beğendim. Aşırı derecede iyi olduğunu düşünüyorum. Mesela şu anda buranın altına girdi tamamen. Altını süpürdü ve geri çıkıyor. Biraz zahmetli oluyor ama bir şekilde çıkıyor yani. Gördüğünüz gibi. Burayı komple süpürdü. Oradan çıktı. Şimdi istasyonuna geri dönecek. Ve bu arada şuraların altına falan da giriyor. Yani şunlar onu etkilemiyor. Bunun altına giriyor, çıkıyor. Orayı süpürüyor tekrardan. Yani şunun olması ona bir engel değil. Orayı geçiyor. Şimdi istasyonuna geri dönecek.
Biz memnun kaldık. Tam bir fiyat performans ürünü ama şu an yani muhtemelen şu an normal siparişi açıldı. Artık ne fiyattan gelir bilmiyorum. Bence 30 bin liraya kadar yine okey. 30'un üstü rakiplerine göre değişir. Biz memnun kaldık, okeyledik. Tavsiye ediyoruz. Şimdiden alacaklara da hayırlı olsun.